Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir video çekmeyeceğiz. Sadece teşekkür videosu olacak. Niye teşekkür videosu derseniz arkadaşlar, videolarımız aslında o kadar izlenmiyor. O yüzden biz de video atmıyoruz. Şöyle dedim. Osman şu an hiç video atası yok. Çünkü videolarımı izlenmiyor, bir şey yapmıyor, like atmıyor. O da dedi neden atayım ki dedi. Ama ben pes etmeyeceğim. Yine de devam ettireceğim. Osmansız bir video çekebilir miyim bilmiyorum. Belki yani yüzümle gösterebilirim ama bilmiyorum. Arkadaşlar size şöyle bir şey diyeceğim. Niye teşekkür ediyorum? Normalde teşekkür videosunu çekmiştik. Ondan beri zaten videolarımıza pek bir like gelmedi. Arkadaşlar şöyle bir teşekkür videosu. Başladığımızdan beri bir videomuza bile dislike gelmedi. Gerçekten beni çok sevindirdi bu durum. Evet, videolarımız beğenmiyor ama dislike de atılmıyor. Bence bu çok iyi bir şey. Zaten bütün videolarımız dini ve ahlaki kurallara uygundur. O yüzden lütfen beğenip like atın. Arkadaşlar Osman yani şöyle deftere yazıyor her şeyi. Mesela şöyle video çekeyim, şöyle video çekeyim. Ama artık bu olanlardan sonra yani like'ımız yok, abonemiz yok. O yüzden yani video çekmek istemiyor. Ben de ona diyorum diyorum ama bana cevap bile vermiyor. Çok üzgün. O yüzden sizin ricanızı alarak lütfen videomuza like ve abone olmayı unutmayın. Şimdi belki bu kanalı izleyenler diyecek ki ben niye buna abone olayım? Ben niye büyük kanallara abone olmayayım? Size bir şey diyeceğim. Zaten büyük kanallar da küçük kanallardan başlayarak büyüyor. Yani herkes 100 binden başlayarak olmadı zaten büyük kanal. Lütfen yani siz de abone olursanız, like atarsanız, bize destek olursanız bizi çok sevindirirsiniz. Görüşürüz. Eğer arkadaşlar bu videoda yorumları açabilirim. Lütfen güzel yorumlarınızı bekliyorum. Kötü yorum gelirse zaten YouTube'u kesin bıraktık. Görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın.